Herkese merhaba, ben Orkun. Instagram'dan takip edenleriniz biliyordur. Geçen hafta
Baba bize böyle videolarla gelin ya.
e, ofisimizi taşıdık. Hatta hala ofise yerleşemediğimiz için de böyle saçma sapan bir setup kurmak zorunda kaldık. Yine çok güzel videolar gelmeye devam
Direkt affetmem. Trendde gördüğüm anda yapıştırırım onu.
edecek. Yeni videolar için yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Diyarbakır'da sıfır T L gibi böyle bir sürü videoda gelecek. Bugün ne yapıyoruz? Geçen gün Tepki Kolik'in Eye Tracker yani göz takip cihazıyla yaptığı videoyu izledim. Hemen Burak'ı aradım. Burak dedim bu cihazı bana vermen lazım. Çünkü Türkiye'de bu cihaz yoktu. Burak bir şekilde bunu bulmuş. Herhalde yurt dışından getirmiş. Ne yaptık? Biz de cihazı aldık. Bu cihaz inanılmaz teknoloji harikası bir cihaz. Mouse'u kullanmadan gözünüzle bilgisayardaki bütün işlemleri yapabilmenizi
Yalan ya.
sağlıyor. Şimdi önce biraz cihazı size göstereceğim. Daha sonra da kendi hazırladığımız bu aletle izlemek için çok tehlikeli
Ferit abi de var mı?
videolarımız var. Biliyorsunuz ben nişanlıyım.
Harbi mi lan?
Videonun sonunda da nişanlı kalmak istiyorum. Umarım yanlış yerlere bakmam ki videonun sonuna kadar nişanlı kalabilirim. Allah'ım sen bana frikiklere baktırma, amin. Şimdi aletin bir kalibrasyonu var, önce onu göstereyim. Şimdi bak burada bizim gözleri görüyor. Şimdi bu noktalara bakarak patlatıyorsunuz noktaları ve patlattığınız zaman cihazı size göre, gözlerinize göre ayarlamış oluyor. Cihazın ayarlamasını yapıyoruz. Şu an ben o baloncuklara
Ben niye bakıyorsam amına koyayım.
bakıyorum. O baloncuklar patlıyor.
He.
Yaptı bile şu an. Evet, şimdi buradan böyle istediğim noktalara gözümü götürüyorum. Hop hop. Sağ çapraz, sol çapraz, sağ çapraz, sol çapraz. Hmm. <laughs> Evet, aletimiz çalışıyor. Şimdi videolara geçmeden önce Eye Tracker'la e, bilgisayarda yapabildiğiniz şeyler var. Normalde mouse'la ya da klavyeyle yaptığınız işlemlerin çoğunu bilgisayarda sadece gözünüzü kullanarak yapabiliyorsunuz.
Ban yemem deme lan ben.
Şimdi onları göstereceğim. Mesela şurada altta bir çubuk var, görüyorsunuz. Oradan atıyorum, şimdi klavyeye geldiğim zaman klavye açılıyor. Kelimelerin üstünde durdukça da yazı yazıyor. Bak mesela şu an Orkun yazmaya çalışıyorum. Bakın ellerim hiçbir şekilde yok. Orkun yazdım.
Kaç para lan bu alet?
Boşluk bıraktım. Ya yeterince alıştıktan sonra muhtemelen olur bu. Oldu. Enter. Haha, evet. Şimdi aşağı kaydırabiliyoruz. Bak aşağı kaydıralım birazcık. Şuraya gel. <laughs> Harika bir şey ya. Yukarı kaydırıyorum. Bak hop. Şimdi bak buradan çıkıyorum. Şimdi bak sol tıklamak istersem sol tıkı seçiyorum. Tıkladım mı? Tıkladım. Aha, kanala girdim. <laughs> Durdur. Yes. Durdurdum. Bak sağ tık yapabiliyorum. Tak, sağ tık yaptım. Şu an böyle çok basit şeyler yapabiliyorsunuz ama bence gelecekte artık oyun oynarken biz Counter Strike gibi first person shooter oyunları oynarken klavye mouse
Renk köründe nasıl oluyor bu? Ya ana bak vallahi söveceğim artık. Ne alakası var renk körlüğüyle bunun ya? Ya bunun renk körlüğüyle ne alakası var ya?
Allah Allah ya.
Kullanmayacağız. Böyle gözümüzle bakacağız, tık yapacağız, böyle göz kırpacağız ya da yapacağız ya da yapacağız, bir şey yapacağız. Böyle adamlar ateş edecek. Ya da bence şu da çok mantıklı bir teknoloji olabilir.
İnanılmaz ya.
Bilmiyorum bunda var mı o? Sen baktığın yere mouse'un gidecek. Sonra tıklayıp tıklamamak, ateş edip etmemek sana kalacak. Mouse yine olacak yani. Gözünle adamı gördüğün zaman, çünkü yaptığın ilk refleks adam çıktı, adama baktın. Mouse'a tıkladığında vuracak. Yani mouse'u oraya götürmekten çok daha kolay ve hızlı bence. Öyle bir şey de geçiyoruz. Evet, zor başlangıçlar. Bu videoyu Tepkikolik'te de görmüştüm. Ben insanlarla konuşurken e, göz kontağı kurmayı severim.
Ben bakmıyorum şu an.
Bak bir de arkada kedi var mesela. Kediye bakıyorum. <laughs> Aa şey elli dolar donation gelmiş. <laughs> Arkada evet kapı kolu var. Oo kedi geldi, hoş geldin kedi. O kedi zorluyor olayı. Kedi kedi çok zorluyor olayı, çok yakın. Aa! <laughs> Evet. <laughs> Ba a- aya ayağa da bakmamam lazım değil mi? <laughs> O da <laughs> ayda. <laughs> Dikkatim dağıldı.
Abi öyle olmadı. <laughs>
Çanta. <laughs> Yüzüne bakmak istiyorum ablanın, yüzü yok kadrajda, yüzü yok, sıkıntı o. <laughs> Ben şuraya bakacağım abi. Ee, yeni bir ablamız e,
Emre mesela onda çok zorlanırdı. Şeyde yerinde.
cosplay deneyimlemesi yapıyor anladığım kadarıyla. E, iyi tamam, kadraja kafası girdiğine göre biraz daha işim kolaylaşacak herhalde. Kılığını gösteriyor. Bir kıl... Ama şimdi her videonun başında bir insan bilincidir. Kayıyor
Ama orada bir şey söyleyeceğim ben. Hani Orkun abinin yengesi izliyorsa ben arayı düzeltirim. Ben ne alakaysa amına koyayım, ben söyleyince sanki ne olacak? Orada bir anda hani kadro girince yani ister istemez bakıldı yani o şey direkt karşıya çıktığı için. Devam edelim.
yani. <laughs> Kafasını soktu.
Ama yani bu
üç D gibi biraz şey, üç beş boyutlu. <laughs> Zorlu bir performans sergiliyoruz ablayla karşılıklı olarak ikimiz de. Evet,
ben yanlışlıkla basına baktım vallahi, daha bakmadım.
zombi done kolyeye bakıyorum, evet.
Yanlışlıkla baktım ama yani.
Güzel bir kolyesi varmış ablamızın. Mikrofon da aynı şekilde güzelmiş.
Kolye güzelmiş bu arada. Ben yanlışlıkla baktım.
Evet. Oh my god. <laughs> Ben sol sola bakıyorum.
Bu biraz zorlu olabilir ama.
<laughs> Sağ taraf, ekranın sağ tarafı hiç bakılabilir gibi bir taraf değil. Abi başka bir sıkıntı var yalnız. Bak şu ya- yandaki şeyler, thumbnail'lar daha kötü. Bak Allah, gözüm kayıyor. Neyse videoyu tam ekran izleyeyim. <laughs> Birini dinlerken burnuna bakıyormuşum, onu anlamış oldum. Evet, spor, köpek. Arkada tatlı bir köpek. Bakacak hiç yerim kalmadı şu an, hayatım diken üstünde. Şimdi spora olan saygımızdan dolayı bir e, hareketi izlemek adına aşağı bakmam mümkün müdür hocam? Şimdi bir şey diyeceğim bak. <laughs> Kadının kafasının olduğu yere bir anda poposu geliyor. Yani benim burada ne gibi bir suçum olabilir? Ben köpeğe baktım. Ablaya da baktım şimdi. Dikkatim dağıldı, her yere baktım. Hmm. Hmm. Şeyi, kukuletası çok güzel değil mi kapşonu ablanın? Hmm. Evet. Hayır. Evet.
Ben bu yayınlara nasıl denk gelmedim ya?
Güzel bir e, görsel var sol aşağıdaki şeyde, tabloda. İnanılmaz zor bir şeymiş. <laughs> Oraya her yere baktım bence. Hmm. Hmm. <laughs> Biz bu videoyu yayınlayamayacağız, ben sana söyleyeyim. <laughs> Beni kesecek Merve. Aman tanrım. <laughs> Ne sorunum var benim, niye hep bakıyorum? <laughs> Bu da tatlı bir kızcağızmış. Rus mu acaba? Evet. Ukraynalı da olabilir tabii, bilemeyiz. Rusların genelde yüz ve göz hatları çok güzeldir bilirsiniz. Bakın burun hattı olsun, dudak hattı olsun, göz çevresi, saçları falan hep güzeldir. Jason Derulo ile Nicki Minaj'sa mümkün değil benim ya. Zaten kadrajda bakmayacak bir yer olmayacak bak, çok eminim. <laughs> Jason Derulo yaktı beni. Ulan ya, ulan çok iyi gidiyordum ya, çok iyi gidiyordum ya. Bütün bitti, her şeyi sıfırladık şu an. Beynimde sanki antivirüs yüklemişler, oraya bakmıyorum bak. İlk, ilk tepkim oraya bakmak değil yani. <laughs> Ne kadar korkuyorum düşün işte bak. <laughs> Bakamıyorum. Aa!
Aman koyayım tek tek bak.
Hepsine baktım. <laughs>
Arıcı gözüyle baktı. <laughs>
Ha bak, bak Nicki Minaj. Ama bir şey diyeceğim. Abi yüzünü koymamış. Bak yüzü yok kadının, yüzünde bir yansımalı bir şey var. Bakamıyorsun ki yüzüne. Haksız mıyım yani? Hani bak şimdi şurada Allah aşkına nereye bakacaksın? Niye arkaya bakayım ki? Klipte olanları izliyorum. Burada yönetmen bize bir şeyler anlatmaya çalışmış.
Doğru diyor bu arada. Bu arada gerçekten doğru.
Anlatmaya çalıştığı şey de şurada, ne yapayım yani ben? <laughs> Nicki Minaj var mıydı klipte, ben görmedim. Oo, daha
E, eyvallah Orkun abi. Ben yoksa ban yiyordum burada.
neler varmış. Hmm, oha. Allah, anime. Yandık. Animelerde her şey o kadar gereksiz büyük yapıyorlar ki. Takashi ne yapıyorsun Takashi?
O ne amına koyayım? La anime böyle miydi? İzlenir.
Oo.
Baba ben yani ban yiyeceğim. Bir de nerede durdurdum? Orkun Bey.
<laughs> What the fuck is this? Şimdi bu videolardan daha zor bir şey var ki bazı ünlü ablalarımızın, manken ablalarımızın Instagram hesapları. Şimdi ben normalde o Instagram hesaplarına bakarken e, hiç dikkat etmemiştim özellikle baktığım bir lokasyon var mı diye. <laughs> Şimdi birazdan üç saniye sonra falan onu göreceğiz. E, Kylie'yi değil de Kendall'ı ben bir tık daha fazla beğendiğim için bence Kendall'a bakabiliriz.
Baba Kylie ya bakaydı.
Aaaa! <laughs> Aaaa! <laughs> Çok zor. <laughs> Burada da ama kendimi şey diye rahatlatıyorum. Kendall Jenner'a da bakarsın hani yani. Görmediniz değil mi bir şey? Ablamız sanıyorum yüz mankeni çünkü bedeniyle ilgili pek bir yorum yapamayacağım görmediğim için.
Ama Orkun Bey.
Bir şey diyeceğim. Şuraya beşinizi de oturtsam beşiniz de aynı yere bakarsınız şimdi.
Bakmamaya çalışıyor musun, doğal mısın şu an?
Ortaya karışayım birazcık. Şu an mesela
Ama yani.
bayağı şey süzdüm yani. Hani gözüm kapalı çizebilirim şu an.